Erzincan'da Kur'an kurslarında hafızlık eğitimini tamamlayan 163 öğrenci için hafızlık icazet töreni düzenlendi. Yaşar Erkan Kapalı Spor Salonu'nda düzenlenen programa Erzincan Valisi Hamza Aydoğdu, milletvekilleri, belediye başkanı, din görevlileri, hafızlar ve aileleri katıldı. 75 erkek ve 88 kız hafızın diplomalarını aldığı törende İl Müftüsü İsmail Fakirullahoğlu, "Erzincan, Kur'an ve sünnete bağlılığıyla öne çıkan bir şehirdir," dedi.
Erzincan'ın asırlardır taşıdığı iman ve irfan geleneğinin yeniden dirildiği, Kur'an'ın bu şehre yeniden bereket yağdırdığı tarihi bir ana şahitlik ediyoruz. Hafızlarımız bugün sadece bir eğitimi tamamlamış değillerdir. Allah'ın kelamını kalplerine nakşederek bir ömür istikametini seçmişlerdir.
Vali Aydoğdu ise hafızlara hitaben "163 yürek bugün Kur'an'la dirildi. Ne büyük bir şeref" ifadelerini kullandı.
Bu salonda değerli misafirler 163 hafızımız vardı. Ama salon tıklım tıklım. Otururken şöyle hissettim. Her anne baba aslında çocuklarımız yerlerine geçerken Ya Rabbi keşke bizim çocuklarımız da böyle Kur'an'ı hıfz etselerdi. Biz de o gururu yaşayalım diye hepimiz içimizden geçirmişizdir.
Program hafızlara belge, hediyelerin takdimi ve Kurra Hafız Mustafa Demirkan Hoca tarafından yapılan dua ile son buldu.
Allah'a hamd ediyoruz ki yurdumuzun dört bir yanında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnet-i seniyesi olarak ondan aldığımız örneklikle, rehberlikle kadim medeniyetimizin bugünlere kadar getirdiği hafızlık eğitiminin sonucudur bugün bir arada oluşumuz.
Rical-i devletimize, erkan-ı hükümetimize, Karadeniz Hava Kuvvetlerimize, emniyet mensuplarımıza, sağlık mensuplarımıza güç, kuvvet, sabır, metanet, hakkaniyet, samimiyet, basireti İslam ihsan eyleyip ila yevmil kıyame ehli küfrün üzerine daima mansuru muzaffer kıl. Daima mansuru muzaffer kıl.